Saygılar, selamlar. Yücel Güngör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 6 Ekim Pazartesi arkadaşlar. Canlı yayınla sizlerle beraberiz. Canlı yayın açmamızın sebebi duyurumuz var. Onunla alakalı sizi yine en hızlı şekilde bilgilendirmek için bu canlı yayını açmış bulunuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen haftalarda söylemiştim piyasada ikinci bir şap dalgası var diye, şap hastalığı. Bu nedenle bugün itibariyle ikinci bir emre kadar Kırıkkale hayvan pazarımız kapanmıştır arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Bunun duyurusunu yapmak için bu canlı yayını açmış bulunuyorum. Tekrardan söyleyeyim, ikinci dalga şap vakasından dolayı Kırıkkale hayvan pazarımızda kapatılmıştı. Zaten geçen haftalarda da bunu söylemiştik. Tekrar bir şap dalgası var diye, hala birçok pazar açılmadı diye. Açık olan pazarlarda muhtemelen tekrar peyderpey kapanacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Geçen hafta Çorum pazarı açılmıştı. 2 hafta sonra tekrar kapatıldı şap dalgası sebebiyle. Bugün itibariyle Kırıkkale hayvan pazarımızda kapandı. Yayına gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenelim inşallah. Daha fazla kişiye ulaşmak için bunun duyurusunu yapayım. Pazarlar kapalı olduğunda yine canlı yayınlarla ya da diğer mandıra videolarımız olursa kesim fiyatlarıyla ilgili ben size her zaman olduğu gibi güncel kesim fiyatlarıyla bilgisini vereceğim her zaman olduğu gibi. Onda bir sıkıntı yok, onu merak etmeyin. Kesim fiyatları düzenli olarak artış ya da düşüş olduğunda size düzenli olarak bunun bilgisini vereceğim. Bunu en başta söyleyeyim. Hastalık yani bizim keskin bölgesinde olduğunu söylüyor. Yani pazarlarda öyle hasta mal ben pek görmedim geçen hafta gittiğimde mesela da. Ama çevrelerde var hala. Bunun önüne geçebilmek için tedbir amaçlı ikinci bir emre kadar kapatıldı. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Hala birçok pazarda açılmamıştı zaten biliyorsunuz. Mesela Doğu'da Diyarbakır hayvan pazarı yanlış hatırlamıyorsam bildiğim kadarıyla 3 Temmuz'dan beri kapalı, hiç açılmadı. Afyon pazarı uzun bir süredir kapalı. Yine Şarkışla hayvan pazarı uzun bir süredir kapalı. Bunun bilgisini vereyim. Bakanlıktan ziyade bu tarım, il tarımın aldığı kararla kapandı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çorum hayvan pazarı geçen hafta kapatıldı zaten.
Pazarlar kapatıldı yalnız hayvan naklinde şu an bildiğim kadarıyla bir yasak yok. O yüzden de alım, satım, sirkülasyon devam ediyor. Bunu söyleyelim. Yine sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buradan gördüğüm kadarıyla cevap vermeye çalışayım. Vallahi çubuk pazarı şöyle söyleyeyim, bakanlık kapatmazsa kendi il bazında çubuk pazarı zor kapanan bir pazar. Kendilerine bırakırlarsa çok kapanacağını düşünmüyorum ama bakanlık tarafından kapatılırsa kapanabilir. Geçen seferkinde bakanlık tarafından kapatılmıştı. Eğer il inisiyatifine bırakılırsa kolay kolay kapanmaz çubuk pazarı. Çünkü diğer pazarlar kapalıyken çubuk hep açık kalıyordu.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Bakan var mı?
Sen mi bakıyorsun abi?
He?
Sen mi bakıyorsun?
Evet.
Abi.
Abi bize bir saattir hastane.
Da küçükler almıyor gençler.
Yok abi, biz burada gelince abi bizi veriyorlar.
Abi biliyoruz zaten abi.
Biz adam bizi tanıyor.
Tamam diye. Diye.
Abi zaten arayabilirsin abi. Biz her gün geliyoruz.
Bugün olmaz. Bugün polisler geliyor o yüzden. Küçük yaş olmuyor. Tamam.
Kaç yaşındasın abi?
17-18.
Ama abi bizi arıyordu abi.
Hadi bir iki yaş daha olsaydım.
O zaman alıyor. Bugün dolaşıyorlar o yüzden. Yasak. Tamam.
Tamam abi. Hadi gidelim, kolay gelsin abi.
Hadi güle güle, sağ olun. Vallahi bizim Kırıkkale özelini söyleyecek olursak geçen hafta, en son geçen haftayı söyleyeyim yani. Ben pazarda böyle hastalık görmedim. Kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Ama bazı bölgelerde olduğu söyleniyor. Pazar olarak sorarsanız pazarda çok şahit olmadım. İlk pazarın açıldığı dönemlerde, ilk haftalarda falan vardı şaptan çıkan mallar ama son zamanlarda görmedim ben. Valla aşısı üretilmişti şapın da sanırım bu varyant sürekli değişiklik gösteriliyor. Covid varyantı gibi mesela şu anda insanlarda da Covid'in yeni bir varyantı var biliyorsunuz. Her yıl yenilenebiliyor. Yaptığınız aşı bu sefer yetersiz kalıyor. Varyant kendini sürekli yenilediği için. Siz bir varyanta aşı üretiyorsunuz. Virüs bu sefer başka bir varyantta çıkabiliyor. Bunun için sil baştan tekrar aşı yapmanız gerekiyor. Bunu söyleyelim. Geçen dönemki özellikle yaz dönemi kurbandan sonraki şapta biliyorsunuz özellikle simental hayvanlar döküldü yani şapta. Şapa kafa tutan, ayakta kalan hayvanlarda içinde olanlar bilir. Bizim o beğenmediğimiz yerli ırk dediğimiz hayvanlar ayakta kaldı. Şapa resmen kafa tuttu. En hafif atlatan onlar oldu zaten piyasanın içinde olanlar bilir. Yani ben uzun süre bu kadar şap hastalığının sürdüğü bir dönem hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunun da laboratuvar ortamında üretildiğini düşünüyorum. O yüzden bu kadar uzun sürüyor ve geçmeyen bir hastalık. Yani yıllardır Bildiğimiz şap virüsü olmuş olsaydı en fazla bir ayda bunun geçmesi gerekiyordu. Yani siz de biliyorsunuz. Yayına gelen arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir diğer husus da bu varyantın zaten ilk varyantı bu kurbandan sonra yazın olan şapın varyantı çok ağır geçmişti. Bu ikinci varyantın daha da ağır olduğu söyleniyor. Bizzat piyasanın içinde olup bunu gözlemlememiz gerekiyor. Gözlemlerimi zaten size aktaracağım. İlkinden daha da ağır geçebilir. İlki zaten çok zordu. Üreticiyi çok yormuştu. Zahmetliydi, yorucu bir süreçti. İkincisinin daha da zor olacağı söyleniyor. Bunu bizzat piyasa içinde görüp deneyimleyince deneyimlerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Kesin fiyatlarını yine ara ara canlı yayınlarla ya da mandıra videolarımız olursa onlarda artış olduğunda, düşüş olduğunda, anlık gelişim olduğunda en kötü canlı yayınla her zaman olduğu gibi yine bunun bilgilendirmesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ondan yana rahat olun. Her zaman güncel bilgileri yine Yücel Güngör YouTube kanalında takip edebileceksiniz. Bir diğer tavsiye de bu şap sürecinde özellikle arkadaşlar mümkün olduğu kadar en basit yöntem ahırdaki ayağı azaltmak. Mümkün olduğunca az kişinin ahıra girip çıkması, sirkülasyonu azaltmak. Bunun en basit, en hızlı yöntemi diye düşünüyorum. Ahıra giren ayak sayısını azaltmak. Bu kendinize alabileceğiniz en basit yöntemlerden biri, bunu söyleyeyim. Yani şu an için sevklerde bir sıkıntı yok ama virüs sert geçerse sevkler de kapanabilir ama şu an için sevklerle ilgili bir sıkıntı yok. Hoş arkadaşlar, yeni gelenler tekrardan hoş geldiniz. Tekrar söyleyeyim, Kırıkkale Hayvan Pazarımız bugün itibariyle kapandı. Bugün günlerden 6 Ekim Pazartesi. Yani yarın sabah Kırıkkale Hayvan Pazarı kapalı. Pazar videomuz da bu yüzden gelmeyecek. Bunun bilgisini vereyim. Yine güncel en sıcak bilgileri canlı canlı sizinle paylaşmak için bu canlı yayını açtım. İlk ağızdan duymanızı istedim. Diğer açık olan pazarlarda yavaş yavaş kapanabilir. Geçen hafta Çorum kapandı biliyorsunuz. Zaten açılalı 2 hafta olmuştu. Yine Yozgat'ta Yerköy ve Boğazlayan pazarlarda geçen hafta kapandı. Sorgun zaten kapalıydı. Hayvan piyasası şu an bana göre düşük. Ülkedeki enflasyon ve diğer ürünlerdeki pahalılığa baktığımız zaman etin hala ucuz olduğunu düşünüyorum ben.
Başka sorularınız varsa arkadaşlar buradan alabiliriz sorularınızı. Kırşehir dün açıktı. Pazarı dündü. Pazar günleri biliyorsunuz Kırşehir. Bu hafta pazar gününe kadar ne olur bilmiyorum. Bakacağız. Zaten bir gelişme olursa onun da duyurusunu size yaparım arkadaşlar. Daha pazar dündü. Dün pazar vardı ama Kırşehir'de. Hani önümüzdeki hafta pazara kadar ne olur, kapanır mı? Bunun bilgisini ben size veririm zaten haberi gelirse. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin. Yeni giren arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Her canlı yayında söylüyorum. Yine söyleyeyim. Sütten biraz bahsedelim arkadaşlar. Süt üreticisinin zor durumda olduğunu her defasında söylüyorum. Süt fiyatının ucuz olduğunu söylüyorum. Üreticinin mağdur olduğunu söylüyorum. Bu nedenle hayvanlarını kesime yolladıklarını söylüyorum. Hayvanlar kesime gittiği sürece ette sorunu çözemeyiz arkadaşlar. Damızlık hayvanlar kesime gittiği sürece bunun önüne geçemeyiz. Dünyadaki buzağı ölümlerinin en fazla olduğu ülkelerden biriyiz. Bunun ciddi manada önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun önüne geçemezsek et tarafını düzeltemeyiz. Dediğim gibi dünyada buzağı ölümlerinin en fazla olduğu ülkelerden biriyiz. Evet, Kırıkkale Hayvan Pazarımız kapandı bugün itibariyle. Yarın pazara gelmeyi düşünen arkadaşlar için duyurumuzu yapmış olalım. Kırıkkale Hayvan Pazarımız kapandı. Bir diğer husus da hani pazarları hastalık var, direkt pazarları kapatalım çözüm mü? Hani bu tek başına bir çözüm değil arkadaşlar. Hani kapattık oldu gibi bir çözüm. Neden? İnsanların ödemeleri var, borçları var. Bir sirkülasyon var piyasada, gelir gider dengesi var. Bunlar için hani pazarların uzun süre kapalı kalması üretici için zor bir durum. Özellikle borcu olanlar, ödemesi olanlar, pazarlar kapalı olduğu için borcu olup da sıkışık olan üretici bu sefer çok ucuz fiyatlara, yok pahasına hayvanlarını satmak zorunda kalıyor. Burada da piyasanın dengesi bozuluyor ve fırsatçılara fırsat çıkmış oluyor arkadaşlar. 3 kuruşa hayvan satılıyor. Adamın ödemesi var, günü gelmiş, pazar kapalı, malını pazara çıkartamıyor. Bu da üretici açısından olumsuz, kötü bir durum yani.
<sighs> Doğrudur da şu an konumuz belediye değil. Yani biz hayvancılık üzerine konuşuyoruz. Orası burası değil yani. Tekrar söylüyorum, Kırıkkale Hayvan Pazarımız kapandı arkadaşlar. Bugün itibariyle şap hastalığı, ikinci şap dalgası var. Dikkat edelim. Bu şap virüsleri bizim yıllardır bildiğimiz gibi virüsler değil. Dikkate alalım. Üreticiyi yıpratan, hayvanları içinden geçen bir virüs arkadaşlar. Ağır bir virüs. Neden derseniz bu benim kişisel tahminim arkadaşlar. Laboratuvar ortamında üretildiğini düşünüyorum ben. O yüzden de bu yüzden şiddetli geçiyor. Nasıl insanlardaki Covid varyantı gibi düşünün yani. İlk başlarda nasıl sıradan bir grip deyip önemsememiştik. Onun gibi ilk varyantı şapın çok şiddetli geçmişti. Bizzat şahit olduğum için söylüyorum. İkincisinde ondan daha şiddetli geçebileceği söyleniyor piyasada. O yüzden kendi kişisel tedbirlerimizi en başta alalım. Dediğim gibi ahıra ayak giren çıkan ayak sayısını en başta azaltalım. Bu en basit yöntem. İnşallah kısa sürede açılır piyasanın dengeleri için, üreticinin ödemelerini kolaylıkla yapabilmesi için arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İnsanların senetleri var, ödemeleri var, vadeleri var. O yüzden pazarın uzun süre kapalı kalması da üretici için zor bir durum. Gelir gider dengesi için de zor bir durum arkadaşlar. Bundan sonra şu an için pazarlar kapalı, sevkler açık olursa hani üretici bir nebze nefes alabilir. Zaten herkesin istediği sevklerin açık kalması. Hani şiddetli geçerse bu süreç, sevkler de tekrar kapatılırsa üretici için zor bir durum, zor bir süreç bekliyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yine piyasadaki en son güncel bilgileri, anlık gelişmeleri sıcağı sıcağına sizlerle paylaşıyorum. Piyasada ne olup bitiyorsa sıcağı sıcağına en hızlı ve doğru bu kanaldan ulaşabileceğini zaten takipçilerimiz biliyor. Yeni katılan takipçilerimize de buradan söylemiş olalım. Kırıkkale Hayvan Pazarı geçen haftaki videomuz yayında izleyebilirsiniz diyemenler için. Dün Kırşehir vardı. Gidememiştim. Haftaya ne olur Kırşehir bilmiyorum. Açık olursa gideriz. Bu perşembe Çubuk açık olursa, kapanmazsa gideriz. Zaten birçok şehir kapalıydı, hiç açılmamıştı. Bu bizim İç Anadolu'da bazı pazarlar açılmıştı. Açılan pazarlarda zaten peyderpey tekrar kapanıyor. Üretici zor durumda. Ben de bir üretici çiftçi olarak zor durumdayız. Şöyle söyleyeyim, tohum ekeceğiz biliyorsunuz. Buğday ekme zamanı. Toprakta tav yok. Toprak taş gibi kupkuru. Buğday ekemiyoruz. Eksek nasıl olacak onu bilmiyoruz. Yağmur yok. Hani en azından biraz yağmur yağmış olsa o tavıyla üstüne buğday ekecektik. Yağmur da yağmazsa kuru kuru, kuru tarlaya buğday ekip geleceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Çiftçinin, üreticinin işi her geçen yıl daha da zorlaşıyor gerçekten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şartlar çok ağırlaşıyor. Mevsimsel şartlar ağırlaşıyor. Verim düşüyor gitgide. Biliyorsunuz herkes kendini şu an zor çeviriyor çiftçi olarak. Allah yardımcımız olsun inşallah diyelim. Kesim fiyatlarını ben tekrar bir söyleyeyim arkadaşlar. Geçen hafta olduğu gibi 480-485 bandında dananın yağsız kesimi bizim bölgemizde. Kuzuda yine 480 liradan yağsız olarak kesimi yapılıyor. Yağlı kesimi niye söylemiyorsun diyen bazı takipçilerimiz oluyor. Onu da buradan açıklama getireyim arkadaşlar. Şimdi bizim bölgemizde yağsız kesim yapıldığı için arkadaşlar, o yüzden ben yağsız fiyatları söylüyorum. Hani bunun birebir bizzat fiyatını alabildiğimiz için o yüzden yağsız kesimi söylüyorum. Yağlı kesim bizim bölgemizde yapılmadığı için o yüzden bir şey söyleyemiyorum. İnsanları, takipçilerimizi yanlış bilgilendirmek istemiyorum bu sebepten ötürü. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Yine güzel bir izlenme oldu. Yine ara ara güncel bilgilerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Kırıkkale'den hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.